Evet burada bir baraka var. Bu barakayı yanıyor maalesef. Canlı yayın görüyorsunuz. Alevler o biçim. Yakmışlar barakayı.
Ne alacaksın ki oğlum? Beraber gideriz işte. Abi şöyle gelsene girecek ya. Şöyle gelsene abi. Araba abi.
Onu diyorum ha. Çıktı.
Ya röportaj verebilirim abi ben.
Orada oturuyoruz. Ya, Oturuyoruz yani.
Ha biz de şu sitedeyiz de. Siteden gördük.
Peki siz nereden gördünüz?
He?
Siz nereden gördünüz?
Tam karşıdan oturuyoruz abi şey, hayal kahve yok mu?
Evet.
Orada oturuyor tam bir anda yangın şey yap. Bir anda.
Peki si- siz nereden gördünüz?
Ben de abi ışık sesi. Bayağı duman vardı. Vallahi ben şezlongların orada oturuyordum sitede. Birden siyah duman atmaya başladı. İşte abilerime haber verdim. Biz de olay yerine geldik işte. Ama yani galiba kundaklama bilmiyorum. Yani boya da olmuş olabilir.
Ya sonra bu işte işletmeci ver haber zaten.
Belki boya falan olabilir burada.
Kaç işletmeci var ya.
Evet.
O da haber ver zaten.